Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise OB48 güncellemesiyle beraber gelecek olan 24 tane yeni özelliğe hep beraber bir göz atacağız. Arkadaşlar bu içerik oldukça emek isteyen bir içerik oldu. Zaten ortalama 17 dakikalık bir içerik olacağını düşünüyorum ve bunun içinde emeklerimin karşılığı olarak videoya güzel bir yorum bırakıp like atarsanız sevinirim. Abone de olabilirsiniz veya da videomuzu da sosyal medyada paylaşırsanız gerçekten güzel olur. Çünkü bu video için ekstra özel bir emek harcandı. Evet, her neyse arkadaşlar, silahlı otomatımızın yenilenmesine 16 gibi kısa bir süre kaldı ve arkadaşlar bu güncellememizde Ramazan ayıyla da ilgili olacak. Biliyorsunuz 1 Mart itibariyle de Ramazan ayının başlangıç günü. Ve onun haricinde ise arkadaşlar yine bugünkü video içerisinde 24 tane özelliği sizlere göstereceğim ama onun öncesinde ise şu anda ekranda görmüş olduğunuz katılan arkadaşlara da teşekkür ederim. Kanalımın büyümesinde destek verdikleri için. Evet, her neyse lafı daha fazla uzatmadan şimdi geçelim OB48 güncellemesiyle beraber gelecek olan 24 tane yeni özelliğe. Arkadaşlar bu kanalın bir sponsoru yok. Çünkü bu kanalın sponsoru sizlersiniz. Bu kanalda atılan tüm yorumları okuyorum ve attığınız tüm yorumlara değer veriyorum. Ve sizler de bu kanala destek vermek istiyorsanız eğer katıl kısmına göz atabilirsiniz. Ayrıcalıklarından da yararlanabilirsiniz. Aynı şekilde ben üyeliklerle uğraşmak istemiyorum. Yorumlar kısmına atmış olduğum soru yorumunu video içerisinde cevap gelsin diyorsanız eğer yine tek seferlik süper teşekkür alaraktan bir sonraki videoda sizin yorumunuzu da video içerisinde cevaplarız diyelim. Ben öğrenciyim veya param yok da diyorsanız videolarımızı sosyal medya adreslerinde paylaşaraktan en büyük desteği de sağlamış olursunuz. Unutmayın, bu kanalın bir sponsoru yok. Çünkü bu kanalın sponsoru sizlersiniz. Evet arkadaşlar, ilk özelliğimiz mil tarafına geliyor arkadaşlar. Mil tarafında fırlatma geliyor artık. Arkadaşlar artık biliyorsunuz burada kaygan iple o kadar fazla mesafe kat edemiyoruz ama artık fırlatma geldiği için istediğiniz yere istediğiniz şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz. Gerçekten mil tarafına bu tarz bir şeyin gelmesi şartı çünkü kaygan ipte o kadar fazla bir yere gidemiyoruz. Çünkü gittiğimiz yer oldukça basit. Ama yeni gelen fırlatmayla beraber farklı yere opsiyon olarak geçiş yapabileceğiz. Bu da gerçekten OB48 güncellemesiyle hoşuma giden özelliklerden bir tanesi. Evet, şimdi arkadaşlar gelelim ikinci yeniliğimize. Biliyorsunuz oyun içerisinde kullandığımız bir M1887 var ve artık arkadaşlar bunu Infinity olarak kullanabileceksiniz. M1887 Infinity. Peki bu M1887 Infinity ne işinize yarayacak? Arkadaşlar silahın zırh delmesini arttıracak ve onun haricinde ise özel bir doldurma animasyonu devreye girecek. Hatta size şöyle gösterecek olursak eğer bir rakip öldürdüğünüzde ise arkadaşlar artık mavimsi bir doldurma animasyonu geliyor. Yine tekrar gösterecek olursak eğer yine bu tarzda bir animasyon devreye gidiyor. Artık bu silahı elinize aldığınızda da bu tarzda bir özellikle karşı karşıya olacaksınız.
Evet, şimdi gelelim arkadaşlar düşmandan kaçma olayına. Biliyorsunuz düşmandan kaçmak için opsiyonel fırlatmamız var. Mesela küçük fırlatma. Biliyorsunuz bu ise sınırlı oluyor. Artık arkadaşlar bunu sınırsız şekilde kullanabileceksiniz. Örnek vereyim, bir fırlatma kurdunuz ve o fırlatmayla ileri kısma atlayacaksınız. Atlamanız önemli değil arkadaşlar. Kullandıktan bir dakika sonra tekrardan bu fırlatmayı kullanabileceksiniz. Yani artık fırlatmanız sınırsız. Oyunun 15 dakika olduğunu varsayarsak eğer bir oyun içerisinde 15 defa kullanabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim yeni gelecek olan karakterimiz arkadaşlar. OB48 güncellemesiyle beraber yine bir karakter daha geliyor. Yine ise bu karakterimizin ismi ise Oscar. Yine ise bu tarzda bir karakterimiz olacak. Özeline bakacak olursak eğer arkadaşlar öndeki rakibi 25 hasar vuruyor. Ama geçip de arkadaşlar gardiyan arkasında bir düşmana vuracak olursanız eğer direkt 50 hasar vuruyor. Hani oyun içerisinde belki gardiyan patlatmak için kullanılabilecek olan bir karakter, hem de gardiyan arkasındaki adama da 50 hasar vurmanız bu işi bir nebze de olsa güzelleştiriyor. Evet, videonun en başına dediğim gibi arkadaşlar 1 Mart'ta Ramazan ayı gelecekti ve Ramazan ayının özelde etkinliklerimiz geliyor ve bu etkinliklerden bir tanesi ise dev olacak. Hani şu anda Advanced Server'da bu deveyle herhangi bir etkileşime giremiyoruz ama yüksek ihtimal OB48 güncellemesiyle beraber buradan bize loot verecek bir dev olacak. Yine kesinlikle bunu süremeyeceğiz. Onu öncelikle söyleyeyim. Sadece loot alabileceğimiz özel bir bölüm olacak.
Life is about overcoming obstacles.
Evet arkadaşlar, şimdi gelelim 6. özelliğimize. Biliyorsunuz ki sizlere sınırsız fırlatmayı göstermiştim. Bir dakika olan bekleme süresi var. Yine ise bu sınırsız fırlatmanın yanı sıra ise yine sınırsız mayınımız da geliyor. Yine ise arkadaşlar yerde bu tarzda bir mayın bulduğunuzda bu işlevsel eşya olarak geçiyor. Ve bu işlevsel eşyayı taktığınız takdirde ise her bir dakikada bir mayın kurabileceksiniz. Yani mayın ne kadar kullanıyorsunuz bilmiyorum ama bu güncellemeyle beraber bu tarzda bir mayın özelliğimiz de geliyor. Beklentiyi bulduğunuz takdirde sınırsız mayın da kullanabilirsiniz.
Life is about overcoming obstacles.
Evet arkadaşlar, şimdi gelelim oyun içerisindeki yeniliklere. Artık oyun içerisinde birden fazla etkileşim sağlayıp oyun içerisinde de etkisini gösterecek olan eşyalarımız geliyor. Yine işte bunlardan bir tanesi ise arkadaşlar yine bu tarzda bir alana gelip buradan sensör işaretini seçtiğiniz takdirde ise bir nevi kod yeteneğine sahip olabileceksiniz. Belli bir süre içerisinde ise bir duvar arkasında ya bir siper arkasındaki olan düşmanları rahatlıkla göreceksiniz ve böylelikle de oyun içerisinde avantaj sağlamış olursunuz. Tabi arkadaşlar bu sadece sensör işaretiyle de ilgili değil. Bunun haricinde birbirinden farklı özellikleri de olacak. Zaten yine videonun ilerleyen süreçlerinde o özelliklerden de bahsediyor olacağım. Dediğim gibi arkadaşlar en iyisinden en iyisine doğru, çünkü güncellemeyle beraber hepsi bence gayet güzel. Hepsini sizlere sırasıyla göstereceğim.
Evet arkadaşlar, bu da ise yeni gelecek olan özelliklerimizden bir tanesiydi ve şimdi gelelim bir sonraki özelliğimize. Arkadaşlar artık yeni bir İHA türü daha katılıyor. Biliyorsunuz şu anda mevcut olan mini İHA'yı saldığımız takdirde ise bir rakip kolaylıkla patlatabiliyor ama yeni gelecek olan süper güçlü veya zırhlı diyebileceğimiz bir İHA türü geliyor. Ve neyse arkadaşlar, bunu saldığımız takdirde ise yine bir mini İHA gibi alan içerisindeki düşmanlar bize gösterecek. Ama geçip de arkadaşlar bunu kolay kolay patlatamayacaksınız. Yani öyle geçip de 5-10 kurşuna bir şarjöre bu İHA'yı kolay kolay patlatamayacaksınız. Çünkü dediğim gibi zırhlı ve güçlü bir İHA olduğu için kesinlikle oyun içerisinde de işinize yarayacaktır. Evet arkadaşlar, size oyunun en başında göstermiş olduğum gibi sizlere göstermiş olduğum bir sensör işareti vardı. Onu biliyorsunuz zaten. Kullandığınız takdirde Koda'nın yeteneğine sahip olabiliyorsunuz ve yine ona benzer ise yeni bir özellik daha geliyor. Yine ise arkadaşlar aynı şekilde göstermiş olduğumuz alanda olduğu gibi oraya gittiğiniz takdirde direkt sizlere lider güçlendirme verecek. Yine size buradaki lider güçlendirmeyi aldığınız takdirde ise oyun boyunca hareket hızınızı %10 artış sağlayacak. %10 artış da bence alan dışından kaçmak için hiç de fena olmayan özelliklerden bir tanesi. Evet arkadaşlar, onu ise burada isminiz de ekstradan gözükecek. Yani bunu kullandığınız takdirde hangi oyuncu kim kullandığını buradan rahatlıkla görebilecek. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar, yine Clock Tower'da bir değişiklik oluyor. Biliyorsunuz yılbaşına özel olarak bir değişiklik olmuştu. Ve şimdi Ramazan ayına özel olaraktan da bir değişiklik oluyor. Ama ilk olarak şöyle baktığımızda Clock Tower üzerinde böyle bir simge var. Ama şöyle küçük bir sıkıntı var ki bu simge Free Fire Advance'de gözüküyor ama maalesef ki Clock Tower tarafını tasarlayamamışlar. Yani kış etkinliğinde olduğu gibi size Clock Tower'ı detaylı şekilde gösteremeyeceğim ama yine şunu söyleyebilirim ki ne Ramazan ayı ile ilgili oldukça güzel bir Clock Tower bizleri karşılayacak. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim yeni gelecek olan otomatta. Biliyorsunuz arkadaşlar, otomatın içerisinde eşyalarımız var ve bu eşyalar ise artık bir nevi değişikliğe uğruyor. Tabii otomat içerisindeki eşyalar değişecek ama bu videoda göstereceğimiz eşyalar ise arkadaşlar simgeleri değişiyor ve yeni simgelerde ise ne bileyim benim fazla hoşuma gitmedi ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar daha rahat anlatmak için. Mesela şu anda burada bir tane otomatın olması gerekiyor ve buradaki otomat maalesef yoktur. Neden yoktur? Çünkü arkadaşlar buradaki otomat direkt hangar tarafına taşındı. Yine harita içerisinde bu tarzda farklı yerlere, farklı lokasyonlara sahip olan yeni cep mağazalarında göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki yeniliğimiz ise oyun içerisine geliyor. Biliyorsunuz oyun içerisinde ayarlar kısmı var zaten şu anda biliyorsunuz oldukça sade bir tasarıma sahip.
Ve bunu biz oyuncular için daha kolay ve daha iyi hale getirdiler. Nasıl mı? Hemen göstereyim. Arkadaşlar artık böyle hangi özelliği ne işe yaradığını bakabilirsiniz. Aynı şekilde ise videolu şekilde öğrenmek istiyorsanız eğer direkt resmin olduğu kısma tıklayaraktan bunu videolu şekilde de öğrenebilirsiniz. Yine ise benim arkadaşlar gayet hoşuma giden bir yenilik oldu. Yine sizlere bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim bir sonraki yeniliğimize arkadaşlar. Yine oyun içerisinde, yani menü içerisinde bir değişikliğimiz oluyor. Biliyorsunuz arkadaşlar klan puanı kasıyoruz, klan jetonu alıyoruz. Bununla ise birbirine farklı ödüller alıyoruz ama artık onun haricinde ise elmas harcadıkça da klan puanı alabileceksiniz. Yine onun haricinde takımla beraber oynadığınız takdirde bu klan jetonu 200 saniye kadar yükseliyor. Bunun da bilgisini buradan verelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyun içerisinde oldukça işinize yarayacak bir eşya geliyor arkadaşlar. Yeni drop mağazası. Hani biliyorsunuz arkadaşlar, artık drop mağazasında şöyle yetenekler falan kullanırken işlevsel yetenek olduğu için biraz daha farklı olmuş. Tabi yine buradaki eşyalarımız ise yine birbirinden farklı eşyalar olacak. Yeni gelecek olan işlevsel görünümler de bu şekilde olacak. Yine bunu da video içerisinde göstermek istedim. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim artık oyun içerisinde gerçekten etki yaratacak olan bir olaya. Biliyorsunuz oyunda küçülen bölge görebiliyoruz ve artık yeni gelecek olan bölge seçimiyle beraber küçük bölgenin nerede daralacağını seçebiliyorsunuz. Yani şöyle anlatmam gerekirse eğer sizin olduğunuz bölgede alan daralmasını istiyorsanız eğer belli miktardaki FF parasını biriktirerekten satın aldığınız takdirde direkt sizin istediğiniz kısımda alan daralacak. Bu da ise yeni gelecek olan özelliklerimizden bir tanesi. Kesinlikle oyun içerisindeki olan rekabeti arttıracağını düşünüyorum.
Is about overcoming obstacles.
Evet arkadaşlar, yine videonun başında göstermiş olduğum gibi isabet sensörü gibi veya da lider gibi özellikler sahip aldığınız bir işlevimiz vardı. Yine onun içerisinde ise bir yenisi daha ekleniyor. Neyse arkadaşlar, buraya geldiğinizde ise otomatik siber mantarları var. Peki nasıl otomatik siber mantar diye soracak olursanız eğer arkadaşlar, yine belli miktarda FF parasını verdikten sonra etrafta mantarlar oluşuyor. İşte hız mantarı, bölge mantarı, can mantarı gibi birbirinden farklı mantarlar oluşuyor. Neyse arkadaşlar, bu mantarları ise kullanabiliyorsunuz. Fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece mantarın bölgesine girdiğiniz takdirde mantar çalışıyor. Bu hız olur, can olur veya diğerleri olur. Değindiğiniz gibi direkt çalışıyor. Bu da ise artık oyun içerisinde can konusunda da sıkıntı yaşayan arkadaşlar için bir nebze de olsa ilaç olacağını düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, oyun içerisinde üst seviye silahlar aldığımız cephanelikler var. Artık o cephaneliklerin lokasyonu değişiyor. Yine başta şurada göstermiş olduğum gibi arkadaşlar, mesela artık Peak tarafının yakınlarında da artık bir cephanelik olacak. Yine bu tarzda birkaç yeşillik oldu. Yine onu videonun ilerleyen süreçlerinde de sizlere göstereceğim. Ve şimdi gelelim arkadaşlar yeni üst seviye silah alabileceğiniz mekanlara. Biliyorsunuz arkadaşlar, oyun içerisinde cephaneliklerden üst seviyelik silahlar alabiliyorsunuz ama artık oyun içerisine mini cephanelik geliyor. Yine size göstermiş olduğum gibi arkadaşlar, buraya gelerekten mini cephanelik satın almış olduğunuz takdirde toplamında 6 tane silaha buradan erişim sağlayabileceksiniz. Yine bunu ise belli miktarda bir FF parasını biriktirdiğiniz takdirde alabilirsiniz ve içerisinde yine birbirinden farklı ödüllere de sahip olabilirsiniz. Bu da ise yine arkadaşlar OB47 güncellemesiyle beraber gelecek olan özelliklerimizden bir tanesi. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar bir sonraki özelliğimize. Bu da gerçekten birçok oyuncunun işine yarayacaktır. Yine üst seviye silah bulma konusunda iyidir arkadaşlar. İlk öncelikle süper kutu cephaneliği geliyor arkadaşlar. Bu tarzda eşyalar bulduğunuzda ise direkt bunu oyun içerisinde kurabiliyorsunuz ve içerisinden 1000 tane kadar AR mermisi, kit, elektronik soluk cihazı veya normal soluk cihazı gibi birbirinden farklı eşyalar alabiliyorsunuz. Ve yine ise arkadaşlar ben harita içerisinde bulamadım ama aynı şekilde dropları da artık böyle yerde bulabilirsiniz ve drop'un da süresi dolduktan sonra kullandığınız takdirde üst seviyelik silahlara da erişim sağlayabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar oyun içerisinde bir etkileşim sayesinde alabileceğimiz süper radara arkadaşlar. Gerçekten oldukça geniş bir alana sağlıyor. Yani hemen hemen normal bir İHA'nın sizlere göstermiş olduğu alandaki düşmanları sadece sizlere gösterecek. Yani düşmanlar sizi göremeyecek ama siz düşmanların konumunu rahatlıkla görebileceksiniz. Evet, şimdi arkadaşlar gelelim bir sonraki yeniliğimize. Gerçekten bak bu yenilikte benim bir nebze hoşuma gitti. Bazen rakibe sıkıyoruz, can oldukça az gidiyor ve biz diyoruz ki bunda acaba kaç seviye yelek var? Artık bir rakibe vurduğunuzda hastanın hemen yan tarafında yeleğin de seviyesi gözüküyor. Bir seviye mi, iki seviye mi, 3 seviye mi, 4 seviye mi bunları görebiliyorsunuz. Ve yine aynı şekilde ise arkadaşlar yeleği patladığı zaman da direkt yeleğin de patlamış olduğunu görebiliyorsunuz. Bu yine ise gerçekten OB48 güncellemesiyle beraber hoşuma giden özelliklerden bir tanesi oldu.
What have you overcome lately?
Evet arkadaşlar, oyunun başında göstermiş olduğum gibi bazı cephaneliklerin yeri değişiyor ve bazı yerlerde yeni cephanelikler geliyor. Mesela arkadaşlar şu anda sahil kasabasına yeni bir cephanelik geliyor. Zaten yine şuraya baktığımız takdirde ise artık sahil kasabasının orada da yine bu tarzda bir cephanelik olacak. Yani en yakındaki cephanelik gerçekten çok uzakta ve bu tarzda yeni bir cephaneliğin gelmesi de bence gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz özel modlara gelmiş olan bir silahımız var. Direkt yere kurduğumuz takdirde ise bir taret kurduğumuz takdirde Yakın olan düşmanları hasar veriyor ve bunu sadece özel modlarda görebiliyoruz ama artık oyun içerisinde de görebiliyoruz. Neyse arkadaşlar, oyun içerisinde ise bir taret aldığınızda ise artık bu tareti de oyun içerisinde kullanabileceksiniz. Ve direkt kurduğunuz takdirde ise yakındaki düşmanlara onun hasar vermeye başlayacaktır.
Life is about overcoming obstacles.
Bu da yine OB48 güncellemesiyle beraber gelecek olan yeni özelliklerimizden bir tanesi ve şimdi gelelim 24. özelliğimize. Arkadaşlar biliyorsunuz şu anda Naruto geldi. Naruto ile ilgili olan eşyaların da bazılarını sizlerle beraber aldık ama nedense Free Fire Advanced Server'ında şu tabelalarda arkadaşlar Free Fire ve Naruto işbirliği yazıyor. Ve normalde bunun yazmaması gerekiyor ama buradan ise şöyle küçük bir teori dışarı çıkıyor. Sizce Naruto'nun Chapter 2'si gelir mi? Yani tabi bunu artık güncellemenin daha yakın sürelerinde gelecek olan kıyafetlerle beraber garanti şekilde öğrenebiliriz ama şu an için bu tarzda bir bilgi varken de bunu da sizlere söylemek istedim.
Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately?
Evet, şimdi arkadaşlar 25. ve bonus bir bilgi veriyorum. Bu kanala abone olmak. Yani arkadaşlar gerçekten abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çünkü emek verdiğim bir içerik olduğunu düşünüyorum. Yani en azından bir 16 veya 17 dakikalık oldukça uzun bir içerik oldu ve yeni gelecek olan tüm eşyaları sizlere gösterdim.
Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately? Life is about overcoming obstacles.
Ve yine aynı şekilde ilerleyen süreçlerde bunun aynısını silahlar, kıyafetler ve yine aynı şekilde karakterler içinde yapacağım için ve oldukça da fazla bir emek harcıyor olacağım.
What have you overcome lately?
Ve yine sizler de emeklerimin karşılığını vermek istiyorsanız eğer 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Is about overcoming obstacles.
Esen kalın, kendinize iyi bakın.
What have you overcome lately?